Herkesi hoş karşılıyorum. Analitik topluluk sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Projemize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun açıklamasındaki bağlantılar. Şimdi şirketin mevcut performansını analiz edeceğiz. Nouveau Monde Graphite, N M G, ticker, N M G. Bu inceleme on bir Haziran iki bin yirmi dört itibarıyla güncel veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Nouveau Monde Graphite, N M G, alt kategoriye ait. Coal Miners, değerlendirmeye on beş şirket katılıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Her göstergeye biraz daha ayrıntılı olarak bakalım. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Her şirket göstergesine dikkatlice bakabilirsiniz. Şirket numaralarının sınıflandırılmasını içeren veri tabanına erişim ücretsiz ve açıktır. Videonun bağlantısını arkadaşlarınız ve tanıdıklarınızla paylaşmanızı rica ederiz. Şirketin piyasa değeri Nouveau Monde Graphite Incorporated sıfır virgül yirmi dört milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri yirmi dört milyar dolar. Nouveau Monde Graphite, N M G, yüzde sıfır virgül dokuz yüz doksan üç paya sahip olup alt kategorideki küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değeri sıfır virgül sıfır dört milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu on dört milyar dolardır. Nouveau Monde Graphite, N M G, yüzde sıfır virgül iki yüz altmış ikilik bir paya sahip. Piyasa ve defter değeri paylarını karşılaştırarak şunu görebiliriz. Paylaşmak Nouveau Monde Graphite, N M G, bir alt kategoride piyasa değeri değerlendirilirken yüzde sıfır virgül dokuz yüz doksan üç. Bilanço kapitalizasyonu yüzde sıfır virgül iki yüz altmış iki'dir. Bu piyasa değerinden yüzde yetmiş dört daha az. Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. Kötü, eksi bir puan. Genel şirket değerlendirmesi Nouveau Monde Graphite, N M G, incelemenin en sonunda gösterilecek.
Lütfen çalışmanın mantığına sonuna kadar bakın. Şirketin borç yükümlülükleri sıfır virgül sıfır yirmi altı milyar dolar tutarında. Finansal borçların defter değerine oranı öz sermayenin yüzde altmış beşini temsil ediyor. Şirketin borçlarına ilişkin sonuç, tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin hisse senedi fiyatının kâra dengesi sıfıra karşılık gelir. Alt kategori ortalaması yedi virgül yedi olup, bu oran alt kategori ortalamasından çok daha kötüdür. Şirketin borsa değerinin alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak kârına göre değerlendirilmesi. Çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aydaki kâr eksi kırk yedi milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen kazançlar bilinmiyor. Bu şirket için son derece kötü bir durum. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini kar göstergesinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin fiyat gelir dengesi sıfıra karşılık gelir. Alt kategorinin ortalaması bir virgül bir'dir ve bu, alt kategoriden daha kötüdür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak şirketin piyasa fiyatının gelirine göre değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Son on iki aydaki gelir sıfır milyon dolardı. Gelecek on iki ayın gelecekteki geliri bilinmiyor. Ve bu şirketin geleceği açısından kötü. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini satış göstergesinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Marj yüzde sıfır olup, alt kategori için ortalama yüzde on dört virgül üçtür. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde on dört virgül üç. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısı bakımından alt kategorideki payı yüzde sıfır virgül dört yüz doksan üçtür. Bu, piyasa değerinin payından yüzde yüz bir daha azdır. Bu şirketin mevcut değişim değerindeki dengesizliği yansıtıyor. Nouveau Monde Graphite Incorporated, muhtemelen yeniden değerlemeye doğru. Kuruluşun her çalışanı için sermaye miktarı bin dokuz yüz yirmi altı bin dolara eşittir.
Alt kategoride ise dokuz yüz elli yedi bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yüz bir virgül üç oldu. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin çalışan başına piyasa sermayesinin tahmini, tolere edilebilir, sıfır puan. Şirket çalışanı başına düşen kar miktarı sıfır bin dolar. Alt kategori ortalaması, yüz yirmi üç virgül sekiz bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark yüzde yüzdür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak bireysel çalışan başına kar tahmini, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin her çalışanı için satış payı sıfır bin dolar. Alt kategoride ise sekiz yüz altmış yedi bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark yüzde yüzdür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına gelir tahmini, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Kısa işlem hacmi yüzde bir virgül beş olup, alt kategoride ortalama yüzde altı virgül üçtür. Bu, kısa vadeli bir sıkışmanın olası riskine ilişkin bir değerlendirmedir. Teknik gösterge R S I, on dört, şirket için yüzde kırk yedi seviyesini gösteriyor Nouveau Monde Graphite Incorporated. Alt kategoride ise bu seviye yüzde kırk yedidir. Ortalama olarak, alt kategorideki menkul kıymetler şirketin hisseleriyle yaklaşık olarak aynı kot edilir Nouveau Monde Graphite Incorporated. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Nouveau Monde Graphite, N M G ve alt kategori şirketleri. on iki aydan fazla stok olduğunu görebiliriz. Nouveau Monde Graphite, N M G, eksi yüzde otuz altı virgül yedi dinamik gösterdi. yüzde yirmi yedi ise alt kategoride fiyat değişikliğine karşı çıkıyor. Bu açıkça hiçbir şeye işaret etmiyor. Ancak bu gerçek dikkate alınmalıdır. Final notunu açıklamadan önce rica ediyoruz. Şirketin hisselerinin değerlendirmesini bırakın Nouveau Monde Graphite Incorporated bu güvenlik değerlendirmesine yapılan yorumlarda. Yorumlardaki yanıtlarınız projenin yayılmasına büyük ölçüde yardımcı oluyor GURU.Markets. Toplam sonuç, on puan üzerinden eksi yedi virgül beş, alt kategori için ortalama sonuç, eksi sıfır virgül iki puan.
Geniş açıdan bakarsanız borsanın tamamına bakın. A B D borsasının geneli için ortalama puanın sıfır virgül dört puan olduğunu görebilirsiniz. Eksi yedi virgül beş puana karşı Nouveau Monde Graphite, N M G. Hadi sipariş tablosuna geçelim. Elinizde mevcut link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu bilgi sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin hisselerinin değerlemesi sonucunda N U V E A U Mont G R A P H I T E, N M G. GURU.Markets. Bir nedenden dolayı bir anlaşma açmak Nouveau Monde Graphite, N M G, alt kategoride en fazla değerlenen şirket. yirmi iki Nisan iki bin yirmi dördün başlarında olduğunu hatırlatalım. Bir sipariş yayınlandı. Kayan yazı A T L X. Referans derecelendirme sistemi GURU.Markets. Bu siparişle ilgili bir karar verildi. Anlaşmayı kapat. Nihai getiri yüzde on bir virgül yedi oldu. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için çok teşekkür ederiz. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten harika izleyicilersiniz.